Kız Kalesi'ne geldik. Hava artık kararıyor tabi. Astım Mağarası. Ee, Cennet Cehennem obruklarını gördük. Şu an tabii şey, hani hava kötü aslında. Hava bulutlu. Artık şey, ee, hava kararmak üzere. Aracımızın dörtlerini yaptık. Park ettik kenara. Burayı da görmeden geçmek istemedim. Mersin yolundayız. Antalya'dan başladığımız, daha doğrusu Pamukkale. Dikili'den başladık. Pamukkale'de e, geçtik. Oradan Antalya'dan yola devam etmiştik. Sahili gezmeye devam ediyoruz. Çok net değil ama en azından hava kararmadan da Kız Kalesi'ni görmüş olduk. Şöyle sahile Kız Kalesi'nin. Ne yazık ki çok da net değil ama en azından e, paylaşmış oldum. Lam. Nerede? Aracımıza gidelim. Evet, aracımızda yol kenarına park ettik. Burada cep vardı. Mersin istikametine. Şurada. İleriden bir kez daha bakalım.